Oyun ayısından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serinin adı Via 3. Şimdi ben daha yeni başladım oyuna. Şu oyna tuşuna tıklayacağım. Onun önce size özellikleri göstereyim. VUP var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu oyunda da. En iyisi altın VUP. Sonra gümüş VUP, sonra bronz VUP arkadaşlar. Şimdi geri diyelim, hemen oynaya tıklayalım. Ve rekorun gücü yükselt falan var. Buradan yükseltiyorsunuz. Oyunda enerji var. İleri. Bak, birinci harekat yazıyor arkadaşlar burada. İleri diyoruz. Savaşma, acele et diyor. Buna tıklayalım ve oyuna başlayalım arkadaşlar. Hemen açılsın şu da. Başlıyor. CP %70'den yüksek olması zorunluymuş. Durun. Şimdi açıl artık ya. Böyle. Tamam. Açılıyor arkadaşlar. Açıldı. Şu bölüme girelim. Kanatılık geçelim. İzleyelim bakalım.
The war is coming to a close. I've escaped death so many times that I fear it will take me before I'm free. So I've decided to write, to recount what I have lived through, because maybe I won't make it. Or maybe, once all this is over, I'll choose to simply forget.
Seit Jahren heißt es, dass der Krieg Und was passiert?
You ready, kid?
Es ist immer das Gleiche.
Sure am, Sarge.
Weniger Essen, schlechteres Essen. Guck dir dein Zeug.
Stay tight.
Das kannst du nicht.
Let's do this.
Wir sind hier in Frankreich.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi küçücük kapsından size birazcık bahsedeceğim. İlk olarak şimdi bu adam
Das vermisse ich am meisten.
Çavuşmuş anladığıma göre.
Es wird gemunkelt, dass das noch Jahre dauert.
İşte Jacob da saldırıyı görmüş.
Wo ist der Rest von euch Scheißern?
Çavuş buraya gel falan demiş.
Zeigt mir eure Koordinaten oder ich bring dich um.
Bu çavuş da yazılarını bitiriyormuş falan.
Soll ich's aus der rausprügeln?
İşte şimdi buraya geldik.
Hast du das gesehen? War das eine Bewegung?
Kapsını da bittim.
Oder war das ein Tier?
Şimdi ateş simgesine dokun diyor.
Sollen wir das melden?
Bakalım.
Wachablösung. Geh in deine Koje.
Güzel. Bakın bu güzel olmuş. Uf helal. Demek için sanal padı kullan. Burada bir tane pad var. Nerede? Oha, helikopter var lan. Dur lan. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, şu turuncu çizgiler var ya, işte onları yanına gidince siper alıyor. Siper alınıyor falan derseniz öyle. Şunu bir öldüreyim. Gel buraya. Tamam. Uf, tankımız geldi. Geber. İlerlemeye devam edelim diyor. Vurulacağız lan. Lan oğlum koş lan. Kü. Müthiş oldu. Oraya gideceğim ama. Lan. Bazukayı atalım şöyle. Tamam. Güzel. Bir de şöyle bir özellik daha var. Şunun yanına yaklaşınca bir simge çıkıyor. Ona tıklayınca da böyle şey oluyor. Bu arada ilk bölüm olmak istemiyorum. Dikkatli oynamam lazım. Şuraya siper al. Öldürdük. Ve bölümü kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir oyun. Güzel ya, güzel. Güzel. Bir bölümde oynayıp bölümü bitireceğim. Çok az oldu çünkü. Açıl bakalım. Uf. Lan. Lan. Dur. Bir kardeş. Evet. Şunu söylemeyi unuttum. Bu oyunda kardeşler de var arkadaşlar mesela. Jacob Hall. Bu bizimki. Deminki James Gunn. Dean Miller. İşte bir sürü kardeş var. İkinci bölümle devam ediyoruz. Yararak ilerleme diyor.
Yararak ilerleme. Başlayalım şu bölümden sağ salim. Kasmalar oluyor bazen. Hadi. Hadi. Açıl artık ya. Neyse. Sinirlendim bir an. Birinci hareket. İlerleme. Açıl artık, açıl. Açıl abi yeter. Hı.
Shit's hit the fan, Cole.
Yittik kol.
We gotta push on through and take down that outpost. Let's move!
Arkadaşlar şimdi bahsedeyim demin şurada bir yaralı bir adam vardı. Onu kurtarmak için kendi canını feda etti arkadaşlar. Devam edelim. Şöyle. Şuraya geçtik. Oha! Yeni silah açtık. Taramalı. Taramalı da iyiyimdir. Şöyle. Şuradan şuraya geçtik. Öl lan. Vuramadık lan, kazmalaştık. Öl. Buradaki adam bomba atıyordu. O bombayı geriye götürüyorduk. Hı. Oha! Adam bazuka attı ya lan. Tank vuruldu artık yalnız bir asker. Koskoca tankı mı vurdunuz lan hayvanlar? Alın lan. Pisliksiniz oğlum. Şunu vuracağım. Arkasına geçti. Öl. Zorundaydım. Havası. Oo.
Our pleasure.
Ne oldu? Ha, bu kardeşler dediği bu mu? Ha, sersemledi. Öldürdüm. Tamam. Evet. Geçtim. Gayet de güzel başladık oyuna. Çok güzel başladım oyuna. Ve bölümü de geçtik. Aa, reklam çıktı lan.
Yeni Transformers Combiner Wars.
Şey yapak. Heh. Reklam şey oldu. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Sonraki bölümde kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.